Dünyanın en uzun binası geliyor. Yeni yapılan Jeddah Tower tam bir kilometre yüksekliğinde. Gelin bu binanın özelliklerine birlikte bakalım. Suudi Arabistan'daki Jeddah Tower tamamlandığında Burj Khalifa'yı tam yüz yetmiş iki metre farkla geride bırakacak. Peki bu dev kulede neler var? İçinde otel, lüks rezidans, ofisler ve dünyanın en yüksek gözlem terası olacak. En üst kata çıktığınızda Kızıldeniz manzarasıyla bulutların üstünde yürüyormuş gibi hissedeceksiniz. Projenin maliyeti tam yirmi milyar dolar. Sadece kulenin inşaatı bir nokta iki milyar dolara mal olacak. Ve bu kule öyle hızlı yükseliyor ki her dört günde bir kat tamamlanıyor. Jeddah Tower'ın tasarımında çölde açan bir lale çiçeğinden ilham alınmış. İlginç bir bilgi. Bu kulenin mimarı Adrian Smith. Adrian Smith daha önce Burj Khalifa'yı tasarlamıştı. Aslında şu anda yaptığı Jeddah Tower'la kendi rekorunu egale edecek. İnşaat iki bin on üçte başladı ama finansal sorunlar yüzünden iki bin on sekizde durdu. Şimdi proje yeniden hız kazandı ve hedef iki bin yirmi sekizde dünyanın en yüksek binasını tamamlamış olmak. Peki şunu merak ediyorum. bir kilometre yüksekliğindeki bir bina şehrin bir ihtiyacı mı gerçekten de? Yoksa biraz gösterişe mi kaçıyorlar? Gelin yorumlarda bunu tartışalım.